Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarım. Bugün sizlerin aşk hayatınızla ilgili haftalık burç açılımınıza başlayacağım. Umarım hepiniz güzel enerjilerdesinizdir ve yine umarım ki, dilerim ki güzel sonuçlar elde edersiniz. Bu açılım size şifa olur inşallah. Çünkü çok güzel niyetlerle açıyorum. Güzel bir enerjim var. Olumsuz enerjide olduğum günlerde zaten açılım yapmıyorum arkadaşlar. Evet, şimdi hemen başlayabiliriz. Bu arada açılımlar zamansız zamana niyet edilerek yapılıyor. Ben bunu bazen dile getirmeyi unutsam bile kalbimdeki niyet bu yönde olduğu için siz bunu bilerek dinleyin. Evet, Oğlak Burcu arkadaşlarım için haftalık aşk enerjisi nedir? Şu an neyin içindeler? Ve almaları gereken mesaj nedir? Böyle böyle. Oğlak Burcu. Oğlak Burcu. Evet. Evrenin bütünün ve beni izleyen, dinleyen bütün güzel kalpli Oğlak Burcu arkadaşlarımın en güzel niyetlerine, en güzel dileklerine isabet etmesi niyetiyle en doğru rehberliği yapmaya niyet ediyorum. Evet, şimdi şu kartları şöyle bir kenara çekelim. Hemen sizler için de bu yapışan kartlarımdan, <laughs> yapışan tarot kartlarımdan 3 kart seçeceğim. Bakalım gündem ne olacakmış haftalık enerjide. Evet, Oğlak Burcu arkadaşım için gündem nedir? Aşk hayatıyla ilgili gündem nedir? Şu, şu, bir de ne olsun? Sanırım sizde de bir kararsızlık var. Enerjilerde bir kararsızlık var. Çünkü bir türlü odaklanıp seçemiyorum arkadaşlar. Şu. Evet. Sizin için seçtiklerim bunlar. Evet. Deste altına buraya para prensimiz gelmiş. Prensesimiz gelmiş pardon. Beni izleyen Oğlak Burcu dişil arkadaşlarım. Sanki böyle kendi değerine odaklanmış, kendi varlıklarına, kendi sahip olduklarına, Ya da böyle size bir fırsat geçmiş olabilir elinize. Elinize gelen bu fırsata şu anda yoğunlaşmış olabilirsiniz. İş fırsatı, para fırsatı. Yani herhangi bir şeyin elinize geçmesiyle ilgili veya zaten elinizde olanlarla yetindiğiniz, gayet bununla mutlu olduğunuz ya da bir şekilde kendi kendinizi idare ettirmenin verdiği bir rahatlık içinde olabilirsiniz. Birçoğunuz sanki aşk hayatıyla ilgili bir tıkanıklık yaşıyorsa iş hayatına yoğunlaşmış olabilir, para durumlarına yoğunlaşmış olabilir veya dediğim gibi birisi size bir teklifte bulunmuş olabilir. Aşk teklifi, iş teklifi, barışma teklifi, yani sizin elinize bir şey geçmiş olabilir. Bu hediye de olabilir arkadaşlar. Bakacağız şimdi. Diğer kartları da açacağız. Şu an sadece deste altına bakarak tahminler yürütüyorum. Yine aynı şekilde Oğlak Burcu erkek arkadaşlarım için de aynı şey geçerli. Ama şöyle bir farklılık olabilir. Şimdi deste altına para prensesimiz geldiği için siz bir kadına bir şey sunmuş olabilirsiniz. Yani onun eline bir şey vermeyi düşünüyor olabilirsiniz. İşte çiçek olabilir, çikolata olabilir, herhangi bir şey vermek gibi bir düşünceniz olabilir bu deste altında çıkan kadına karşı. Veya zaten vermişsinizdir. İşte emeğinizi vermişsinizdir, sevginizi vermişsinizdir ya da güzel bir söz söylemişsinizdir. Barışmayı teklif etmişsinizdir. Hani sizin gündeminizde ise bir kadın olabilir. Sizin gibi toprak grubu bir kadın olabilir bu kadın. Oğlak Burcu kadın arkadaşlarım için ise bu kadın zaten sizsiniz arkadaşlar. Kendi değerinize, kendi elinizin altında olan şeylere odaklanmış olarak görüyorum ben sizi. Birçoğunuzun da eline bir fırsat geçiyor, geçti geçecek diyebiliriz. Evet. Kimilerinizin gündeminde evlilik olabilir. Kimisi evli olabilir beni izleyenlerin. Çünkü burada da deste altında evlilik kartım gelmiş. Ya da evlenmeyi düşündüğünüz bir kişiyle ilgili bir durum yaşıyor olabilirsiniz. Ama olumsuz, hayırsız bir durumdan da geçmiş olabilirsiniz. Çünkü burada halloldu diye bir kartım geldi ama bu kartta şöyle bir enerji vardır. <clears throat> Sesim yine her zamanki gibi gidiyor, kusura bakmayın. Bir hayırsızlık yaşamış olabilirsiniz siz bu kişiyle ilgili. Yani evlenmeyi düşündüğünüz, kimyanızın tuttuğu ya da böyle gayet mutlu hissettiğiniz, elinizin altında yani sahibim dediğiniz kişiyle ilgili bir olumsuzluk yaşamış olma olasılığınız çok yüksek görünüyor arkadaşlar. Hatta şu anda Ana merkezdeki durumunuzda sanki bir sessizlik var, bir belirsizlik var, üzeri örtülü bir takım gizli kalmış meseleler olduğunu görüyorum. Biraz hüzünlüsünüz, ne yöne gideceğinizi bilmiyorsunuz. Taraflar sanki birbirine karşı açık açık dürüstçe konuşmuyormuş gibi geliyor bana. Ama siz yine de niyetinizde bu kişinin size karşı doğru adımlarla gelmesini niyet etmek var. Siz ruh eşiniz olduğunu düşündüğünüz bu kişiyi sanki içsel olarak, telepatik olarak çağırıyorsunuz. Kendinize çekiyorsunuz. Çekim yasasını kullanıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Ya da kimileriniz işte dualarda, dileklerde bulunuyor olabilir. Tekrardan iletişim konusunda ya da bu belirsizlikten kurtulmak adına. Kimilerinizin ben burada <clears throat> bir rekabetin içinde olduğunu görüyorum. Yani arada başka kişilerin etkisi olabileceğini görüyorum. Çünkü buraya bakın değnek beşlimiz gelmiş. Genelde beşli kartlar değişimin habercisi oluyor. Yani sanki sizin mevcut düzenli giden ilişkinizle ilgili bir değişim rüzgarı var. Burada aranıza girmiş bir başkası olabilir arkadaşlar. Yani bu aileden biri olabilir, çevreden biri olabilir, okul olabilir, iş olabilir. Hiç fark etmiyor. Sanki ortada bir kişi var ve birden fazla talibi olan birisi varmış gibi. Yani sizin sevdiğiniz kişi başka bir yere bağlı olabilir. Veya sizin sevdiğiniz kişi sizinle yakınlık kurarken bir başkasına da yakınlık kurmuş olabilir aynı zamanda. Veya sizin yakınlık kurduğunuzu düşünüyor olabilir. Yani siz onunlayken bir başkasına yöneliyormuşsunuz gibi bir enerji, bir kıskançlık ve bir rekabet durumunun getirdiği çatışma olabilir. Yani bunu şöyle bir şeye benzetebiliriz. Bir tane koltuk var ama iki kişi birden müdür olmak istiyor. Ya da bir kişi var ama ortada iki kadın var ya da ortada iki erkek var. Hani böyle düşünebiliriz arkadaşlar. Bu kartın ilk anlamı budur. Bundan dolayı gelen bir çatışmayı, bir güvensizliği temsil eder. Aynı zamanda yine bu kart sadece bunu da temsil etmez. Bazılarınız için ise bir fikir çatışması var aranızda. Yani bir türlü bir konu hakkında uzlaşamıyorsunuz siz. Uzun zamandır uzlaşamıyor olabilirsiniz. Bu durum artık sizi çok fazla darlamış olabilir arkadaşlar. Hani yani çok fazla böyle sıkıntı ve endişe enerjisine sokmuş olabilir. Taraflardan biri yine çok kıskanç olabilir, çok kontrolcü olabilir. Hani şüpheler arttığı için, endişeler, kuşkular arttığı için sanki sıkı sıkıya bu kişiyi tutmaya çalışıyorsunuz ya da üzerine baskı uygulamaya çalışıyorsunuz veya tam tersi kendi hikayenize göre alın.
Onun size dair <clears throat> şüpheleri olduğu için ya da araya girmeye çalışan üçüncü kişiler olduğu için taraflardan biri diğerine baskı uyguluyor sanki. Bu psikolojik bir baskı olabilir, ruhsal, duygusal bir baskı olabilir, fiziksel bir baskı olabilir. Hiç fark etmiyor ama sanki dediğim gibi olayları akışına bırakmıyorsunuz, çok fazla direniyorsunuz. Aranızda sizin bir fikir anlaşmazlığı, düşünce karşıtlığı oluşuyormuş gibi geliyor bana sanki bu kartlara baktığımda. Şu anki mevcut durumunuzda da bundan dolayı sanki bir iletişim kopukluğu, bir iletişim kesikliği yaşanmış. Hiçbir şekilde sanki konuşmuyormuşsunuz gibi, konuşsanız bile böyle bir belirsizlik var gibi. Yani artık bu ilişki mi değil mi, ne yöne gidiyorsunuz? Yani hani sevgili misiniz ya da nesiniz, adı belli olmayan bir şeyin içinde yer alıyor olabilirsiniz siz şu anda bu kişiyle. Hani direkt olarak bir ayrılık yaşanmasa bile bir belirsizlik vardır. Yani sizin aranızda ne sevgili gibi ne de değil gibi bir enerji olabilir. Ne arkadaş gibi ne sevgili gibi böyle adı tam olarak konulamayan bir durumun içine düşmüş olabilirsiniz. Ya da ne ayrı gibi ne de devam ediyor gibi bir izlenim veriyordur ilişkinin gidişatı. Burada tabii <clears throat> yine şundan da bahsetmek mümkün. Bir sevgi söz konusu var. Yani siz bu kişiyi seviyorsunuz ya da karşı taraf sizi seviyor. Ama bir hayal kırıklığı var. Yani sanki umduğunuzu bulamamışsınız arkadaşlar. Yani sizin hayal ettiğiniz gibi gitmemiş bu ilişkinin gidişatı. Siz yine de bir şeylerin düzelmesi adına çok fazla böyle sevgi enerjisi yaymış olabilirsiniz vaktinde. Ama dediğim gibi sanki arada güven temelli sorunlar olduğu için üçüncü kişilerin ya da üçüncü durumların etken olduğu sebeplerden dolayı ben şu anki iletişiminizin biraz mesafeli olduğunu, belirsizlik enerjisinde olduğunu, taraflardan birinin diğerinden gizli kapaklı işler çevirme enerjisinde olduğunu görüyorum. Bir süre sessiz kalmayı tercih ediyorsunuz sanki ama bir yandan da karşı tarafın pişman olmasını, hani bu yaptığı şeylerden vazgeçip artık size yönelmesini istediğiniz bir enerjiden de bahsediyor kartlarımız. Bununla ilgili olarak ama deste altında bize şöyle bir kart gelmiş. Halloldu, bakın halloldu kartımız gelmiş. Bu da diyor ki bu olayı düzeldi bil. İlahi planda her şey olması gerektiği gibi gelişiyor. Bu durumdaki hayrı göreceksin. Bakın kartımız çok güzel bir şey söyledi. Bu durumdaki hayrı göreceksin dedim ya ben size en başında. Bir hayırsızlık yaşamış olabilirsiniz. Evli olduğunuz kişiyle ilgili veya evlilik düşündüğünüz kişiyle ilgili Bir hayırsızlık, bir rekabet, bir çatışma yaşamış olabilirsiniz. Üçüncü kişilerin mevzu bahis olduğu durumlarla ilgili olarak. Veya kimileriniz zaten evli olan bir kişiyle bir ilişkisi olabilir. Şimdi burada evlilik gelmiş arkadaşlar. Ben bunu sizin eşiniz olarak da yorumlayabilirim. Kimileriniz için bu kişi sizin yuva kurmayı düşündüğünüz kişi olabilir. Kimileriniz için ciddi yola girdiğiniz bir kişi olabilir. Kimilerinizin de zaten hayatında başka bir kadının olduğunu bildiğiniz bir kişi olabilir. Ya da taraflardan biri evliydi, bunu sakladı ve açığa çıktı arkadaşlar. Böyle bir şey de olabilir. Dediğim gibi hani herkesin hikayesi farklı. Şimdi benim bir sürü Oğlak Burcu arkadaşım izleyeceği için siz kendi hikayenize en uygun olanını alın. Uygun olmayanları evrene iade edin, yollayın arkadaşlar. Şimdi haftalık enerjiye baktığım zaman da birazcık mücadele gerektiren bir durumun içindesiniz. Ay kartımız geldiği için ay kartı biliyorsunuz biraz hüzünle alakalı, belirsizliklerle alakalı, aile temalı konularla alakalı olduğu için bir değişim enerjisinden geçiyorsunuz. Yani ilişkide bir değişim, bir yer değişikliği <clears throat> veya taraflardan biri bir diğerini tercih etmiş de olabilir arkadaşlar. Ve size söylemediği, saklı tuttuğu şeyler olabilir. Veya açıkça birbirinize dürüstçe ifade edemediğiniz şeyler olduğu için arada böyle şüpheler, kuşkular, çatışmalar çıkıyor olabilir. Ama size kartların enerjisi diyor ki biraz sabret, biraz sessiz ol. Durumların birazcık düzelmesini bekle. Çünkü zaten her şey hallolacak diyor size kartların enerjisi. Ve bir de şunu söylüyor, sevgi yolla. Senin sevgin karanlığı aydınlatacak, kalplere sevgi tohumları ekecek. Ve sonra sevginin pembe gülleri senin için açacak. Yani siz sevgi enerjisinde kalmaya devam edin. Siz sevgide kalmaya devam ettikçe karşı tarafın kalbinde sizinle ilgili pembe güller açacakmış arkadaşlar. Ve böylelikle tekrardan bir araya gelebilir misiniz? Ama öncelikli olarak ben sizin bu hafta tekrardan bir şeylerin yoluna girebileceği enerjisini görmüyorum. Şimdi ben açık ve bir şeyleri olduğu gibi yorumlayan bir insanım arkadaşlar. Kartlar bana ne diyorsa ben onu söylüyorum size. Haftalık enerjide baktığımda sizin durumunuz hemen bir anda öyle toparlanacak bir durummuş gibi görünmüyor. Biraz stresli bir durumun içindesiniz. Kıskançlık enerjisi var, kontrol enerjisi var, baskı enerjisi var, mutsuzluk, pişmanlık, üzüntü enerjisi var. Ama diyor ki hani biraz sabret, hani bu durumların çözülmesi birazcık zaman alacak ama sen zaten ne yapacağını biliyorsun. Hissiyatları güçlü insanlarsınız beni izleyen Oğlak burçları. Siz sezgilerinize güvenmeye devam edin.
Hani bir şeylerin yoluna girmesi birazcık zaman alabilir. Biraz o yüzden çok fazla kontrolcü olmayın. Bir şeylere karşı çok direnmeyin. Enerjiyi bırakın. Zaten kendi yolunu bulacaktır enerjiler. Sizin elinize bir fırsat geçebilir. Bakın yani beni izleyen kadın arkadaşlarım özellikle elinize bir fırsat geçebilir. Tekrardan iletişim kurabilirsiniz ama dediğim gibi yani bir şeyler belirsizlik enerjisinde kaldığı için bu hafta çok da fazla hani çok fazla bu durumla ilgili hayal kurmayın arkadaşlar. Olayları akışına bırakın. Yani size tavsiyem bu yönde olacaktır. Çünkü burada bakın gözleri yaşlı ağlayan biri var. Sanki böyle hayallerim yıkıldı, hayallerim kırıldı, hiç umduğum gibi olmadı, ben bunları hak etmedim diyen bir taraf olduğunu görüyorum. Buna rağmen sevgi enerjisindesiniz ve güvenmek istiyorsunuz. Artık bu ilişkinin tekrardan güvenilir bir hale gelmesini istiyorsunuz. Ya da bu durumlardan, bu kişiden kurtulup artık mutlu olmak istiyorsunuz arkadaşlar. Merak etmeyin, bu haftadan sonraki enerjiler sizler için diyor ki senin eline bir fırsat geçecek. Bakın burada elinizde tuttuğunuz bir şey olacak sizin. Siz bunu burada para olarak düşünmeyin. Kimileriniz parasını tutabilir. Kimisi bir işe girebilir. Kimisi başka bir aşk teklifi alabilir. Yani burada tutunacağınız bir şey olacak sizin. Sizin elinize bir şey geçecek diyor kartlar. O yüzden de hiç üzülme, hallolacak diyor. Bir şeyleri biraz zamana bırak, hallolacak. Enerjileri çok da sıkıştırma diyor sevgili Oğlak Burcu arkadaşıma. Evet, sizin için enerjiler bu şekildeydi. Dilerim ki benimle uyumlanabilmişsinizdir arkadaşlar. Şimdi ben kartlarda ne görüyorsam onu yorumladığım için <clears throat> bazı arkadaşlarım belki de bana kızacaklar ama <clears throat> enerjileri doğru okumak zorundayım. Hiç kimseyi kandırmak istemiyorum. Bakın burada sessizlik enerjisi var. Bunları ben uydurmuyorum arkadaşlar. Sessiz ol diyor kartlar. Biraz biraz bu dönem sessiz olmanız gerektiğini ve sevgi yollamanız gerektiğini söylüyor size. <clears throat> Ve burada mesela çıkan olumsuz kartları da mesela ben olumlu yorumlayamam. Bakın burada karanlık bir akşam vakti, kupaları devrilmiş, adam bir hayal kırıklığına uğramış, gözleri yaşlı, kara kara düşünüyor. Mesela şimdi ben bunu farklı bir şekilde yorumlayıp da size evet her şey yoluna girecek, işte çok farklı şeyler yaşayacaksınız diyerek sizleri kandıramam arkadaşlar. O yüzden bu haftanın enerjisi böyle çıktı. Ama dediğim gibi haftalık enerjiler olduğu için bunlar çok da takılı kalmayın böyle şeylere. Zaten sizin elinize bir fırsat geçecek. Siz sadece bu fırsata odaklanın. Hatta böyle baka kalacaksınız. Hani <clears throat> taraflardan biri belki de sizin gönlünüzü almak isteyebilir ya da siz karşı tarafa bir elinizdeki bir şeyi sunmak isteyebilirsiniz. Yani buradaki kadına ya bir şey sunulmuştur ya da bu kadın elindeki bir şeyi karşı tarafa sunmak istiyordur. Değil mi? Yani sonuçta ikisinden biri olabilir bunlardan. O yüzden Olumlu enerjide kalmaya devam ediyorsunuz. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın arkadaşlar. Uyumlanabildiyseniz takipte kalabilirsiniz, yorum atabilirsiniz, beğenebilirsiniz veya varsa bir öneriniz, bunlara da açığım. Şimdilik benden bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.